Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün yeni aldığımız G otuz aracımıza ön cama film çektirmeye gidiyoruz. Arkadaşımın yanına gidiyorum, arkadaşım çekecek filmi. Aracı aldığımızda yan camlarında film vardı fakat ön camda film yok. Ben de filmli arabaya alıştığım için bu şekilde sıcak havalarda bir de gündüz araç kullanırken zor oluyor. Ayrıyetten klima için daha iyi oluyor arkadaşlar. Klima üçte çalışacağına birde çalışıyor. İçerisine pek fazla güneş vurmadığı için. Bu çekim sürecini de sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, arkadaşımın dükkanına geldim film çektirmeye. Şimdi ön cam temizleniyor. Birazdan da filmin ölçüsünü alıp kesip filmi çekecek. Şu anda ön camı temizliyor.
Bak şurada aşağıda şeyler var. Böylelerine vurmak daha mantıklı zaten biraderim.
Tabii canım. Agam yan sanayi bir de hem tam oturmuyor hem...
He?
Cam bırak.
Ha.
Oğlum niye sıkıyor kendini? Onu açarken dikkat et.
Diğeri yok değil mi daha?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ön cam film işlemimiz bitti. Bu şekilde. Şu anda araç dışarıya doğru dönük olduğu için içerisi biraz belli oluyor yine. Ama akşam böyle belli belirsiz. İçeride kim olduğu anlaşılmıyor. Gördüğünüz gibi. Film montajımız tamam.